Ben geldik biz buraya. Ee, buranın sıcaklığı gerçekten çok çok iyi. Yani şu sıcak tane bu mevsimde Adana'da durmak çok zor, çok kötü. Yani biz bu havayı Adana'da Kasım ayında yaşıyoruz ve bu ilçenin yani denizi yani gerek insanları gerek yani havası çok çok güzel. Hani e, gelecek tatil yapacak bir yer. Yani gerçekten tavsiye ediyoruz. Bir yaşıyorum. Burada yazdığımız var. Burayı denize geldik. Güzel, nezih bir yer. Herkesin, ailenin olduğu bir yer. Ee, buraya hep diyorlar ki işte şu kadar insan bu bu kadar insan. Aslında öyle bir şey yok. Ee, çok güzel. Can Kurtar ekibi var. Sakarya valisi. Bu, e, Karasu Kaymakamlı. Burada çok güzel bir hizmet veriyor. Şu anda kamerada bilmiyorum, gösterirse vatandaş çok güzel, rahat bir şekilde yüzüyor. Karasu'ya herkesin gelip tatil yapması istiyoruz. Karasu güzel. Cennet. Bodrum'a gitmeye gerek yok. Bodrum, Marmaris, Kuzey. Onlar hikaye. Şurası Sakarya'nın cenneti. 32 kilometre sahil var. 32 kilometre. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. İstediğiniz yerde yaşayabilirsiniz. Rahat. Ekmek var, su var, fırın var, ulaşım var. Bundan daha iyisi ne olabilir? Ambulansımız var. Görüyorsunuz. Her şeyi gösterdiniz. E bundan daha iyisi olur mu? <laughs> Söğütlü'den geliyoruz. Burada Sakarya'dan. İyi çok ne bileyim iyi beğendik geldik buraya bugün çoluk çocuk. hayat <laughs> evet. yapma uğraşıyoruz. İyi çok güzel. Çok güzel çok da sıcak. İyi memnunuz. Herkes gelsin buyursun. Güzel yerler. <laughs> sunum tercih edilmesinin sebebi ya hem denizin Karadeniz'in temiz olması hem İstanbul'a yakınlığı da en büyük etkenlerden biri. Yani burada daha sessiz, sakin kafa dinlenecek yerler var. Diğer tatil beldelerine göre Muğla, Marmaris, Bodrum gibi yerler daha kalabalık, daha canlı olmasına rağmen buralar sessiz, sakin olduğu için daha çok tercih ediliyor. Yani e, gençlik olarak da, aileler olarak da Buradaki yerleşim olarak da gayet rahat, temiz deniz olan bir yer. <Gülüyor> <Gülüyor> Bana dokunmayan Karasuya 2016'nın 7. 4. 7'sinde geldim. Buradayım. Karasuyu çok seviyorum her gün buradayız biz. Bizim grubumuz var. 11-12 kişilik grubumuz var. Burada tavla oynarız, denize gideriz şakalaşırız. Çeriye Başkanımız Şaban Bey. <laughs> Akşama kadar buradayız. Sabahleyin 9'da 10'da gideriz. Akşam 6'da gideriz. Evde hanımlardan kavga ederiz diye erken geç geliyorsunuz diye. Kumumuz çok güzel. Hayat güzel. <laughs> oradan çıktık geldik arkadaşlarla birlikte kafa dağıtmaya geldik. Deniz, kum, sahil. Öyle oturuyoruz yani. Her zaman değil işte yasaklardan sonra. Yasaklarda evdeydik bayağı canımız sıkıldı. Sınav, stres, okul derken anca fırsat bulduk. <laughs>